Bim'deyiz.
Aga bu nasıl çay?
Açtık. Ama sesi açmıyor. Aç bakalım sesi.
Bekle.
Aç sesi hadi.
Hadi bekliyoruz.
Tamam hadi. Oh yeah.
Evet, şu anda birlikte A yüz bir şarkısı açacağız.
A yüz bir şarkısı açıyoruz. Ne düşünüyorsun? Çok korkunç. Evet. Şu anda. Şu anda.
Olur, telif yemeyiz inşallah lan.
Elma suyu da var hangisi abi?
İnşallah.
Yemeyiz yemeyiz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay. Bu, bu kadar.
Evet. Bu da kaydı kapattı. Şu anda.
Ama bu şarkı.
Aç bakalım.
Bekle.
Aç. Açıyor, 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 açıyor. Evet. Ah.
Abu.
Among Us. Şimdi Among Us şarkısı açacaklar galiba.
Sen aç. Ben ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Rus salatası alalım. Harbiden çok iyi olmaz mı? Aga Rus salatası çok iyi olur ya.
Paramız mı var?
Paramız da yok ki.
Rus salatası. Evet.
Bir dakika, ben parası olan var mı? Paramız yok zaten.
Evet, dileniyor gördüğünüz gibi.
Biz neyi yedik abi?
Şimdi bunların hepsi YouTube'da götürülecek.
Hüseyin, Çitos mu alacağız?
Deliniyor.
Hı? Hüseyin ne alacağız? Çitos mu?
Bilmiyorum. Cheers.
Burada tereyağı var, tereyağı.
Evet, tereyağı alalım. Isıra ısıra yiyelim.
Aga illa Çitos alak.
Aga paramız mı var?
Oğlum acılı alak bence.
Alacağız mı? Bende para yok. E o zaman,
Bende de.
Oğlum harbiden.
o zaman niye geliyoruz?
Oğlum harbiden biz neden buraya geldik?
Çıkın dışarı.
Evet arkadaşlar. Şu anda
Ama çıkarken aynı şarkı.
ben çıkarken, çıkarken aynısıyla şarkısı aç.
Hadi. Hadi aga bekle.
Evet.
Bugün size para yok mu? Sana para yok mu oğlum?
Ay, niye çek? Evet. Bir de A yüz bir şarkısı.
Oğlum keşke alabilsek ya. Hadi çıkalım hadi.
Evet.
Ne olacak mı?
Evet. Diyoruz.
Ne yapıyoruz?
Aga beş gigabayt internet veriyormuşlar.
Bunları kırıyoruz hadi. Kıramayız.
beş gigabayt internet alsam.
O otomatik lan.
Evet. Arabam Dacia.
Doğru.
Video bu kadardı.
Ama internetim yok.
Görüşmek üzere.
Hadi bunu.